Arkadaşlar demin yayını yanlış, yani videoyu yanlışlıkla kapatmışım, özür dilerim. Ben elimden gelen sürece hasta olmazsam eğer günde 2 video atacağım. Bir video değil, 2 video. Merhaba koyuncu, ne yapıyorsun? Tipsiz. Tipsiz şey seni. Sizi kesmeyeceğim. Çünkü oyunun modu çok kolay olduğu için. Neyse, burayı siz anlamışsınızdır artık. Başka bir dünyaya geçelim. Tabii geçebilirsek. Şimdi bunu biraz seviyorum. Tamam.
Anneciğim orada senin var ya şarj aletin.
Orada bulamadım.
Orada iyice bak. Ben biliyorum. Benim burada bana ihtiyacım var.
Ama benimki şu an 15.
Benimkisi de 5. Orada var şarj aleti.
Ya. Arkadaşlar şarjım azaldığı için videoyu kapatmayacağım tabii. Şarj arayacağım, hem de parkur yapacağım. Ben yetenekli bir insan olduğum için. Ondan 2 dakika sonra ölüyor. Bu ne ya? Bak şu merdivenli kısmı çok zor oluyor. Yoksa gerisi kolay. Nerede ya bu şey? O zaman artık bunda da yani bununla yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Yani şu an yapmamız gerekiyor. <laughs> Takayım. Evet. Ya bu ne? Niye olmuyor? Bu ne? Oğlum. O zaman bilirsin. Hangi şarjı artık? Lütfen sen ol. Sen de olmazsan biz yandık.
Arkadaşlar artık benim şarjım 5 olduğunda idare ederiz. Yani 5 olana kadar maalesef şarjı bulamadım da. Zaten ona kadar video bitmiş olur bence ama. Ya öldüm. Neyse eşyalarım düşmedi en az. Bu arada eğer bazen öldüğümüzde oyunda şey olabiliyor. Dışına çıkabiliyoruz ama bu haritada geçerli. Evet. Burada bir şey mi var? Alayım. He, yaratıcı da olduğum için.
Game Creeper has completed level 1.
Aslarsın öyle.
Game level 2, bathroom. Game starting in 10. Game 9. Game 8. Game 7. Game 6. Game 5.
Hayır ya. Bu arada ben buraları geçmiştim arkadaşlar.
Game 4. Game 3. Game 2.
Ben size yani bayağıdır bir YouTube'da video çekmeyi bırakmıştım.
Game 1. Game the floor is lava. Game starting in 10.
Devam ediyorum.
Game Creeper has completed level 3. Game level 3 kitchen.
Jingle bell, jingle bell with the fair.
Game 9. Game 8. Game 7. Game 6. Game 5. Game 4.
Ya ne sayıyorsun hala?
Game 3.
Bitti ya süre.
Game 2. Game 1. Game the floor is lava.
Ablacım artık susar mısın?
Level 4, game room.
Su!
Game starting in 10. Game Creeper has completed level 3.
Ablacım ben <laughs>
Game 9. Game 8. Game 7.
delireceğim.
Game 6.
Bu ne?
Game 5. Game 4.
Bak lava de yer değmez ölüyorum diyecekken.
Game 3. Game 2. Game 1.
Neden? Neden?
Game the floor is lava.
Neden? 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 Kaplumbağa deden. Ah beni öldürdü. Hayır beni zombi öldürsün. Zırhlı zombi. Zırhlı zombi. Hadi. Zaten adam yanmıyor. Oh, tamam burada. Aa merhaba.
Game Creeper has found a secret.
Nedir yıldızı kasacağım?
Game achievement get, play video games. Game Creeper has found a secret.
Nedir yıldızı?
Game Creeper has found a secret. Game Creeper has found a secret.
Kas kas kas.
Game Creeper has found a secret.
Game Creeper has found a secret.
Tam 64, 65 tane.
Game Creeper has found a secret.
Galiba yapan kişi hatalı yapmış biraz oyunu.
Game achievement get, play video games.
Merhaba.
Game achievement get, play video games.
Sus lan.
Game achievement get, play video games.
Bak sus yoksa intihar edeceğim.
Game achievement get, play video games.
İntihar etti karakterimiz.
Game achievement get, play video games. Game achievement get, play video games.
Bunu kim yaptı?
Game achievement get, play video games.
Bu şey.
Game achievement get, play video games.
Uy.
Game achievement get, play video games. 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 Game achievement get, play video games.
Hayırdır diyor.
Game achievement get, play video games.
Ben burada yanıyorum ama fake love mı?
Game achievement get, play video games. Game achievement get, play video games.
Hadi. Hadi, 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 hadi. Ben niye ölmek için? Neyse artık oyuna en baştan başlayacağız da. Ölmeden oraya gitmenin yolu yok mu? Yok maalesef. Ha, öldüm. Nasıl ya? Nasıl abi ya? Bu ne ama? Nasıl yapıyorsun? Merhaba. What butterfly? Oo, göklerde kartal gibiydi. Bu balçık beni katletti. Yuh artık ama. Neden? Bu arada arkadaşlar küfür etmemek için özel gösteriyorum. Aslında yani bunu tek başıma oynasaydım biraz sinirlenip yani biraz sıkıntılı şeyler söyleyebilirdim ama bunu bazı kişiler de izliyor diye söyleyemiyorum o şeylere. Hadi. Uuu, göklerde kartal gibiydim. Son bu mu cidden? Neden yüzeye çıkınca ölüyorum? Bu ne? Zaten 8 dakika kalmış, az kalmış. O yüzden son olarak da biyom parkuru yaparım bir. Ben parkurda biraz kötü olduğum için o parkurda biraz zor bir parkur çünkü. O yüzden Tamam. Tamam. Gıda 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 gıda. Oh. Bu arada aslında bir sonraki bölümde bu kalan haritaları göstermeyeceğim. Ne yapacağım söyleyeyim mi? Super Bear Adventure oynayacağız. Hani onun muhabbet çölü vardı ya, onu ben bitirdim. Ondan sonra koca ev vardı. Koca evden sonra son bir bölüm varmış. Ben onu videoda yapmadım ama bitirdim. Krallığı kurtardım. Ve oyunun sonunda kraliçe bir parti veriyormuş. O partide ne var söyleyeyim mi arkadaşlar? Böyle her türden, her bölümden herkes geliyor oraya. Ve oyun bitiyor. Ve mor ayı kostümü veriyor oyun bize. Tamam, parkura başladık. Evet. Çok güzel gidiyorum. Çok korkuyorum. Korkuyorum derken yani düşmekten. Burada düşmekten oyunda. Hadi hadi. Oh, az kalsın düşüyordum. Bu arada isterseniz kanala futbol şey de yaparım. Futbol şeyleri. Videoları. Ben de çünkü FC oynuyorum. Birisi. Neyse. Ben bu parkuru yaparken konuşmayacağım arkadaşlar. Aa, bir dakika maalesef geç kaldık. Neyse. Bay bay.